Bunun Hindistan cevizinin üstünde üç tane nokta var. Görüyorsunuz. bir, iki, üç. Bu üç noktadan bir tanesi yumuşak. Yani ikisinin içerisine girmeyecek, birinin içerisine girecek. Bakın buna batırıyorum. Girmiyor. Buna da batırıyorum. Girmiyor. Bakın buna batırdım. Bunun içine girdi. Görüyor musunuz?
Ben yiyeceğim.
Bunu güzelce açıyoruz bu şekilde. Güzelce açıyoruz. Buraya ufak bir delik açtık. İsterseniz bunun içerisinden içebilirsiniz. İçmek istiyor musunuz pipetle? Pipeti ver istersen.
Şuraya koydum. Hayır Allah seni. Şurada. Şurada. Yok mu? Ablacım de hadi. Ablacım.
Pipetimiz biraz büyükmüş gerçi. Buna girmeyecek şekilde gibi. Bu deliği biraz daha şöyle büyüterek genişletebiliriz. Bu pipeti almak için çok mu aradınız? Onu merak ediyorum. Bir tane şuradan küçük bir geniş bir bıçak verseniz.
Didem.
Şu bıçakla da açılır. Aa, çevirdi.
Yani pipetimizi sokmak için büyük bir mücadele veriyoruz şu anda.
O küçüklerden olacak.
Çok belki.
Öteki tarafı dene.
Bu iş beni bayağı uğraştırdı. Şunu alsana. Ver.
Aa ya. İç bakalım.
Ben çekmiyorum.
İçin bakalım, deneyin.
Tamam, bitti.
İç.
İç. Çek.
Nasıl tadı?
<laughs> Sevmedim mi tadını? <laughs>
Sen iç bakayım Ali.
Her neyse, bunu boşaltıyoruz bunun içine. Suyunu sonra da içersiniz. İsteyen içsin.
Afrikalılar mı? Ve siz de otomatik.
Yani bunun suyunun güzel olabilmesi için bunun e, şeyin e, dış kabının yeşil olması lazım, yani kabuğunun ilk katmanının.
Çok olgun olması lazım. Ay yok, benim içebileceğim bir şey değil.
O on öyleyken biraz daha şey
Anne bak tadına. Sen de nereden biliyorsun o kadar onu?
e, şey
Ali Hindistan cevizleriyle mi büyüdünüz?
Orada mı yaşıyorsun?
bu Survivor'da oynayanlar var ya anne.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok
Senin elinden alsana şunu.
İstanbul'da böyle veriyorlar ama içine tatlandırıcı falan arama koyuyorlar.
Evet. Bu kadar su çıktı içerisinden. Normal midir? Olmuş bir Hindistan cevizi için normal.
İçir bakayım şu Didem ona.
Daha sonrasında bunu Hindistan cevizine diğer geri kalan kısmını açmak çok basit. Bu şekilde çevresine hafif
Fena da değil.
Anne bak.
sert bir şekilde vuruyorsunuz.
Fena da değil.
İçir bakayım Didem. Al iç. İçir iç.
E Ali o demire vurur gibi ses çıkarıyor.
Evet.
Dış kabuğu anne bunun çok sert.
Niye öyle vuruyor?
Açılsın diye.
Vuruyorum ki kabuğu çatlayacak. Sesi de
Keser getirin.
yani şey olsa
Keser.
Ay döktün. Döktün değil mi?
Hayır burada su.
Ali kırılacak mı inşallah?
yani işte çekiç olsa biraz da rahat olurdu bu işte.
Başka kalın bir şey vereyim mi?
Çekiç var mı çekiç? Yani bunun kabuğu çok sert oluyor da çekiçle anca kırılır bu. Yoksa
Bak Didem bak bak nüfus kontrolü bak.
tahtayla da olmaz ya. Çekiç gibi daha böyle bir sert bir metal bir, bir şey parça yok mu ya?
Allah sen de video çekmeyi bırak tamam yeter.
Say.
Yok vallahi.
Bunlar çok şey değil ya.
Taşa vur yere.
Bırakın ya taşla kırarsınız dışarıda bırak.
E çatlamıyor.
Ya işte.
Benim anlamadığım o bir delikten açıldı, diğer delikten niye açılmadı?
İşte usulü öyle.
Basma buraya.
Bunu
Hı.
hafiften kırılmaya başladı. Şimdi sesi değişti zaten. Daha böyle
Oo çatlayacak.
yani bunun kırılması biraz zor oluyor tabii ki de.
Çatladı.
Masada kırsan daha şey olmaz mı Ali? Aa. Aa.
Bu şekilde dış katmanı ve şu da
İçi.
içi.
İçi bir şey yaramıyor ki.
Hayır yeniyor.
Hindistan cevizi. Bu sizin almış olduğunuz rende Hindistan cevizleri bundan işte. Bunu rendelediğin zaman pastaların, keklerin üzerine konulan
Ben tadını çok merak ediyorum şimdi.
E kurutalım biz de rendeleyelim onu.
Hindistan cevizi bu.
Ali siz bunu yediniz mi içini?
Tabii tabii bunu bu şekilde yerseniz zaten aynı.
Teşekkürler.